Hadi bakalım yeni bir üniteye başlıyoruz. Ünitemizin adı Temel Hak ve Özgürlükler. Sevgili değerli çok kıymetli arkadaşım. Bak bu üniteyi şöyle düşün. Bu üniteyi şöyle düşün. Anayasamız yaklaşık yüz seksen maddeden oluşuyor. Ve bu temel haklar dediğimiz bölüm var ya, altmış küsür tane madde, altmış küsür madde. Düşünsene, anayasanın neredeyse üçte birini oluşturan bölümdür. Şimdi öğrenci sorar, hocam buradan soru çıkıyor mu? E ne ya, ne yani? Anayasanın üçte birlik bölümü olacak da buradan soru çıkmayacak mı? E tabii ki çıkacak. O yüzden burası bizim için hassas yerlerden bir tanesidir. Lütfen bunu unutmayınız. Niye hassas? Çünkü anayasamızın en kalabalık olan bölümlerinden biri. Haliyle bütün şeylerde, diğer ünitelerle, ünitelerde burayla ilgili bir takım ifadeler görme olasılığınız yüksek. Yani size şöyle diyeyim, şimdi burası aslında birazcık gözle korkutabilir, biliyor musun? Niye göz korkutur? Çok kalabalık, bir sürü madde var, bir sürü şey anlatacağım falan ama inan ki bir mantık dizilimi var burada. Gözün korkmasın. Neden? Çünkü sen Alfa'nın öğrencisisin. Çünkü sen Oğuz Hoca'dan ders dinliyorsun. O yüzden rahat ol. Anlatacağız. Anlatacağız, sakin. Hemen burada ne yapıyorum sana? Şöyle bir terapi yapıyoruz. Rahat ol. Rahatla, gevşe ve kendini bana bırak. Evet. Şimdi hazırlanalım. Bu arada e, Alfa Akademi'nin YouTube kanalı reklamını yapıyoruz. Ben reklam başı prim alıyorum. O yüzden YouTube Alfa Akademi. YouTube kanalını izleyiniz. Pek güzel, çok güzel. Bir sürü rehberlik falan var. Hakikaten Sinan Hoca bu işi biliyor. Onu da söyleyeyim yalnız. Şimdi değerli arkadaşım. Ünitemiz ne? Temel hak ve özgürlükler. Demek ki neymiş? Bu üniteyle, bu ünitenin içerisinde yer alan bilgiler, sana anlatacağım şeyler. Bundan sonraki üniteleri ve hatta önceki üniteleri. Mesela şeyi etkiliyor. Ee, söyle, önceki ünitemiz neydi? Temel e, hukuk kavramlarını etkiliyor. Yasamayı etkiliyor, yürütmeyi etkiliyor, idare hukukunu etkiliyor. Yani burayla ilgili bilgilerden kurtulma şansın yok. Şimdi şöyle bir bakalım. Temel hak ve özgürlük. Önce sana şunu ifade edeyim. Eğer anayasada, hukukta bir şeye hak diyorsa, hak diyorsa bu nedir biliyor musun? İster yap, ister yapma demektir. Olay bu. Ancak anayasada sana bir şeye ödev diyorsa, bak ödev diyorsa o farklı. Ödev dediği an anayasa, hukuk sana şöyle söylüyor. Başka şansın yok. Mecbur, mecburen yapacaksın. Bunu Lütfen sen de yazar mısın? Bak ben kocaman yazıyorum. Ödev dediğimiz şey yapılması mecbur olan, mecburi olan davranışlardır. Bunlara ödev diyoruz. Ancak burada çokça geçecek ikinci bir ifade ne? Hak. Haklar nedir? Serbestsin. Bu senin tercihine dayalıdır. İster yap, ister yapma şeklinde adlandırılır. Bunu şimdilik şuraya koyayım. Buradan gözünün önünde olsun. Şimdi bu temel hak ve özgürlük, özgürlükler nedir? Nereden kaynaklanmıştır? Buradan başlıyoruz. Öncelikle bu temel hak ve özgürlüklerin kaynağı insan haklarına ilişkin uluslararası sözleşmelerdir. Bak, burası da gerçekten önemli. Aslında ben sana şöyle bir şey anlatmıştım. İnsan haklarına saygılı devlet diye bir şeyden bahsettik değil mi? İlk defa bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda geliyordu ama orada insan haklarına dayalı devlet diyordu. Sonra seksen iki Anayasası'nda saygılı devlet dedi. Ama bizim için önemli olan ne? İnsan hakları kavramının anayasada geçmesiydi. İşte niye bizim anayasamıza gelmiş? Anlattım ben sana bunu. Türkiye Cumhuriyeti niteliklerinde, yani anayasa hukukunun son bölümünde anlattım. Demiştik ki insan haklarına saygılı devlet olmanın gerekleri. İşte bu insan hakları kavramı da bize uluslararası sözleşmelerden gelmiş. Kaynağı bu. Mesela dünya tarihinde iki büyük uluslararası e, insan hakları sözleşmesi vardır ki biri Birleşmiş Milletler'in Evrensel İnsan Hakları Bildirisi, diğeri de Avrupa Konseyi'ne ait Avrupa, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'dir. İşte bu iki sözleşmenin altında da Türkiye Cumhuriyeti'nin imzası var. Hatta sana hocan yazsın mı? Sen orada şimdi yetişemedin, yazamadın. Hangi uluslararası insan hakları belgeler, e, belgelerini imzalamışız? Bir, Birleşmiş Milletler. Oradakine şöyle diyoruz. Evrensel İnsan Hakları Bildirisi. İkincisi de Avrupa Konseyi. Avrupa Birliği değil. Avrupa Konseyi. Bununkisi de ne? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi olarak geçer. İşte Türkiye Cumhuriyeti olarak biz bu ikisinin altına çat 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 imzayı basmışız. Niye imzaladık hocam? E, uyacağımıza dair onlara teminat verdik. Bunu da gene gözünün önünde birazcık böyle barındıracağım. Peki bu insan hakları ifadesi uluslararası sözleşmelerden kaynaklanmış anladık ama bunun acaba temel nitelikleri nedir? Yani niye var? Şimdi temel haklar niye var biliyor musunuz? Bizim birlikte yaşadığımız aile, toplum ve diğer kişiler. Bunlara ciddi şekilde bir birlikteliğimiz, bu birlikteliğin sonucu olarak bazı dokunuşlarımız var mı? Elbette ki var. Böylelikle aslında haklar neyi doğuruyor biliyor musun? Toplum oluşturan diğer ilişki kurduğumuz bireylere karşı sorumluluklar doğuruyor.
Bunların zaten hakların en büyük niteliği odur. Hiçbir şey sınırsız değildir hukukta. Her şey mutlaka bir sınırı vardır. Ve şunu da unutmayacaksınız, başkasının hakkının başladığı yerde seninki biter. Yani özgürlükler çerçevesiz olamaz. İşte bunların da hem ailemize hem topluma hem diğer insanlara karşı sorumlu olmamız açısından çerçevelere tabi olması mutlaka mutlaka gereklidir. Şimdi temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasına ilişkin esaslar var. Bak daha içeriye girmedim, ne var ne yok onlara girmedik ama burada çok önemli bir ifademiz daha var. Temel hak ve hürriyetler nasıl sınırlanır? Önce buna bakacağız. Sana ne dedim? Bizim mevcut olan haklarımızın mutlaka bir sınırı olmak zorunda. Sınırsız hak olmaz. Ve haklardaki en büyük özellik ne? Benim çerçevemin çizgisi diğer çerçevenin başladığı yerdir. Eğer bu çerçeveler iyi belirlenmezse o zaman zaten özgürlükler de alt üst olur. Bu nedenle temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması bazı şartlarda, bazı kurallara dahil olarak yapılır. Bu kurallarımız ilk ve çok önemli kural. Bunu özellikle unutmamanı tavsiye ediyorum. Hatta buraya şöyle de bir okumuzu çıkarıp koyalım. Tamam mı? Sınırlamalar ancak ve ancak kanunla yapılır. Buradaki en müthiş ifadelerden birisidir bu. Sınırlandırmalar ancak ve ancak kanunla yapılır. Yani bunu hiç unutmayacaksın bak. Başka hiçbir şeyle, mesela bir genelgeyle, efendim Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, yönetmelikle veya benzeri şeylerle asla sınırlama yapılamaz. Neyde sınırlama yapılamaz? Temel hak ve hürriyetlerde. Böyle bir sınırlama olmaz. Tek bir şeyle kanun olur. Sınırlamalar anayasanın sözüne, yani söylediklerine, aynı zamanda yani ve ruhuna uygun olmak zorundadır. Bunlara aykırı sınırlama yapamazsınız. Anayasanın sözüne ve tarzına uymayan bir sınırlama kanunla bile yapılamaz. Kanun evet sınırlama yapabiliyor ama bu sınırlamalarda sözüne ve ruhuna uyacak. Neyin? Anayasamızın. Sınırlamalar yapılırken, bu da çok çok önemli. Zaten bak kasten de burayı kırmızıyla bastıra bastıra yazıyorum ki dikkat etmen lazım. Sınırlamalar yapılırken demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı olamaz. Yani birileri çıkıp sınırlama yapıyoruz diye demokrasi veya demokratik yaşamı ortadan kaldırma lüksüne sahip değildir.
Ve gene sınırlamalarda temel hak ve özgürlüklerin özüne dokunulamaz. Özüne dokunulamaz. Örnek veriyorum. Ben kalem aldım, orayı burayı çiziyorum şimdi. Bıt bıt bıt. Geldi bana biri dedi ki hocam yapma, yapma. Buranın dışına çıkma diyebilir. Bak kalem gene benim kalemim. Gene ben onunla boyayabiliyorum ama ne dedi bana? Buranın dışına çıkma. Bir sınırı getirdi. Fakat şunu yapamaz. Hocam sen e, anlamıyorsun ya. Ver bakayım o kalemi. Sen kalemsiz kal da gör gününü. Hadi bakayım defol. Bana böyle bir şey söyleyemez. Yani sınırlama yaparken komple o hakkımı ortadan kaldırma lüksü kimseye ait değildir. Sınırlamalar laik cumhuriyetin gereklerine de aykırı olamaz. Burada dikkat edersen iki şey çok e, ön plana çıkıyor. Demokratik, laik cumhuriyet yapısı. Bu aynı zamanda siyasi partilerde falan da böyle çok soruldu Ö S Y M. Bunu oralarda da çok kullandı. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sınırlamalar ancak ve ancak laik demokratik cumhuriyet niteliklerine uygun olarak yapılır. Sınırlamalar ölçülülük ilkesine aykırı olamaz. Ölçülülük ilkesine aykırı olamaz diyor. Ne demek ölçülülük ilkesine aykırı olamaz? Bir kere şunu söyleyeyim. Ölçülülük ilkesi yokken, yani bunun zıttı genellik ilkesi vardı. Genellik. Bu genellik ilkesi, sınırlamalarda genellikten bahsediyorum. Genellik ilkesi bin dokuz yüz yetmiş birde başladı. Ta iki bin bire kadar devam etti. Şimdi bak örnek veriyorum. Kalem aldım, sana bıyık yapıyorum, şeyi burnuna ben yapıyorum bilmem ne. Dedin ki ya hocam, e, sevgili hocam bu kalemler iyi niyetli kullanılmıyor. Bundan sonra burada kalem yasak. Ulan kalemler yasak. Şimdi bu bir genel sınırlamadır. Bu bir genel sınırlamadır. Peki ölçülü olması için ne yapmamız lazım? Ölçülü olması için şöyle demen lazım. Kalemi diğerinin burnuna sokmak yok. Veya kalemi aklı başında olmayan hocalar kullanamaz gibi belli bir ölçüyle ona müdahale etmek gerekir. Aksi takdirde tüm haklarımıza müdahale etme imkanı doğar. Ve bu ölçülülük ilkesi ilk olarak anayasamıza iki bin bir yılında geldi. iki bin bir yılından önce genellik vardı. Allah'a şükür iki bin bir yılında onu terk ettik ve artık genellik ilkesinden kurtulup ölçülülük ilkesine geçtik. Şimdi burada gene bak unutma yaptığım bir yer var ki hakikaten burası böyle sana aman dikkat et, unutma, gözünü seveyim, burnuna dikkat bilmem ne diyebileceğim önemli kriterlerimizden bir tanesinin olduğu yerdir. Unutma. Birazdan göreceksin sosyal hak ne? Yani devam eden videolarımızda göreceksin. Sosyal haklar üzerinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenleme yapılabilir. Sosyal haklarda. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile sert çekirdek haklar hariç hepsinde düzenleme yapılabilir. Çok önemli ifadelerden birisi bu. Bunu ileriye dönük gene kullanacağız. Sosyal haklarda Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenleme yapılabiliyor. Ama olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle sert çekirdek haklar hariç hepsinde düzenleme yapılabiliyor. O zaman burada neye bakmamız lazım sıcak sıcak hemen? Peki hocam bu sert çekirdek haklar nedir demen lazım. Sen de de bakalım. Hocam peki bu sert çekirdek haklar nedir? Ben senin yerine dedim. Ne kadar düşünceliyim. Bak öğrencim yorulmasın diye ben diyorum. Sert çekirdek haklar. Kişinin yaşama hakkı. İki. Kişinin maddi ve manevi varlığının bütünlüğü ilkesi. Bu ne demek? Benim maddi varlığım da yani fiziki yapım, anatomik yapım bir bütündür. Benim manevi varlığım da bir bütündür. Kimse beni fiziki ve manevi olarak acı çekmek zorunda bırakamaz. İşkence yasağı falan var ya, mobbing, işkence burada. Din ve vicdan hürriyeti, yani inanç hürriyetim. Fikir ve kanaat, yani düşünme özgürlüğüm. Suç ve cezanın aleyhte geçmişe yürümemesi ve mahkeme bana suçlu diyene kadar kimsenin suçlu diyememesi. Sert çekirdek haklarımız bunlardır. Bak şimdi burada gene sana çok çok önemli bir nokta vereceğim. Allah vermesin ülkemizde başımıza gelecek en kötü durum ne olabilir? Sıralıyorum. Bir, savaş olabilir. İki, seferberlik olabilir. Ve üç, olağanüstü hal olabilir. Olağanüstü hal olabilir. Tabii bunların hepsi de ülkemizde yaşanabilecek kötülükleri ifade eden üç zirve noktadır. Allah göstermesin diyoruz. Ülkede bunlardan biri varsa, valla bunlardan hangisi olursa olsun, hatta kanunla bile bu çekirdek haklarıma dokunamazsın. İşte çekirdek haklar dediğimiz hakların kritikliği bu. Hiçbir şekilde savaşta, seferberlikte, olağanüstü halde bile sen diyor bu haklara dokunamazsın. Hocam savaşta ama birbirini vuruyor ya adamlar. Orada uluslararası hukuk devreye girer biliyor musun? Uluslararası hukukta şöyle diyor. Sen eğer birini öldürmek maksadıyla Silahlandın ve hazırlandıysan ölümü de göze alacaksın. Bu uluslararası hukukta geçerli mantıktır. O yüzden burada aman hocam işte herkes herkesi öldürüyor falan gibi bir muhabbete girmeyelim. En kötü durumda bile kimse beni dinimden vazgeçmek zorunda bırakamaz. Kimse benim vücut bütünlüğüme dokunamaz. Kimse beni yargısız infaz edemez ve geçmişten dolayı beni suçlayıp cezalandıramaz. İşte bunlar hukukta bizim için çok kritik, çok önemli yerlerden bir tanesi. Dikkat diyoruz, alarm diyoruz. Hatta o da yetmiyor, ne yapıyor? Soru çıkar diyoruz. Yani bu sert çekirdek hakları bileceksin, bileceksin tatlı sevgili öğrencim. Sessiz sedasız öğrencim. Şimdi temel hak ve özgürlüklerle ilgili iki bin on düzenlemeleri nelermiş, bunları sana vereceğim. Temel hak ve özgürlüklerle ilgili iki bin onda yapılan düzenlemeler var. Bunların şimdi ne olduğuna bakacağız. Öncelikle iki bin onda bu tabi zamanla kullanacağımız gene ifadelerden biridir. Kişisel verilerin korunması değişikliği yapıldı. Böylelikle bizim T C'miz, adres bilgilerimiz, telefonlarımız vesairemiz bizim iznimiz ve kontrolümüz olmadan kesinlikle kullanılamaz. Güzel bir şey. Vatandaşın yurt dışına çıkışı ancak suç soruşturma ve kovuşturması nedeniyle hakim kararıyla, hakim kararıyla sınırlandırılabilir. Yani bizim yurt dışına çıkışımıza engel olabilecek bir tek güç var: mahkeme. Başka kimse bizim yurt dışına çıkışımıza engel olamaz diyeceksin. Bu da iki bin onda geldi. iki bin ondan önce kötüydü. Buradan bahsettiğim için sana. iki bin ondan önce kötüydü. Ne oluyordu? Vergi borcun, askerlik durumun nedeniyle senin haberin olmadan gıyabında yurt dışına çıkış yasağı koyabiliyorlardı. Şimdi sadece mahkeme kararıyla. Çocukları koruyucu önlemler. Bu da çok güzel bir tedbir oldu. Bir kişinin aynı zamanda birden çok sendikaya üye olması. Bunu da öğrenci çok karıştırıyor. Bir kişi tek bir sendikaya üye olup kalacak diye bir kaide yok. Birden çok sendikaya da üye olma imkanı var. Memurlara toplu sözleşme, yani maaş pazarlığı, memurların maaş pazarlığı bu sene yapıldı ya, iki yılda bir yapılır bu. Toplu sözleşme hakkı iki bin onda verildi. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu iki bin onda kuruldu. Grev ve lockout ilişkin sınırlandırmalar kaldırıldı. Daha özgürcü oldu. Siyasi grev yasağı kaldırıldı. Kamu Denetçiliği Kurumu kuruldu. Ombudsmanlık dediğimiz sistem kuruldu. Ve iki bin onda yapılan en müthiş değişikliklerden biri de, bunu da ben sana anlattım, anayasamızda yer alan madde on. onuncu madde yapılan bir ekleme vardı. Bu anayasamızın onuncu maddesinde yer alan ibare eşitlik ibaresiydi. Eşitlik.
Bu eşitlik ibaresi anayasamızın onuncu maddesinde şöyle geçiyordu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları arasında din, dil, ırk, mezhep, ideolojik görüş, felsefi düşünce ayrımı yapılmaksızın herkes birbirine eşittir. Ancak diyor iki bin onda anayasa, ancak diyor ben bazılarına ayrıcalık veririm. Bazılarına diyor bak eşitlik eşitlik diye bağırıyoruz ama anayasa diyor ki ben bazılarına ayrıcalık veririm. Ve diyor verdiğim o ayrıcalık eşitliği bozmaz. Tabi burada bizim de otomatik olarak sormamız gereken soru şu. Kime ayrıcalık veriyorsun eşitliği bozmuyor? İşte iki bin on yılında bu maddeye ek olarak ayrıcalık veririz dediği anayasanın kitleden ilki çocuklar. Hocam sana bunu da anlatmıştım. İkincisi yaşlılar. Üçüncüsü engelliler. Dördüncüsü malul ve gaziler. Beşincisi şehitlerin geride bırakmış oldukları dul ve yetimler. Buna da dikkat et. Ben bunu anlattım sana. Ta anayasa hukukunun içerisinde anlattım. Yani yabancı değilsin. Şehitler zaten rahmetli oldu. Gitti. Allah rahmet eylesin. Onlara yapacağımız bir şey yok anmaktan başka. Ancak geride bıraktıkları eş ve çocukları için devlet diyor ki ben onlara ayrıcalık tanırım ve diyor bu ayrıcalık eşitliği bozmaz. Bir dahaki videoda bekliyorum seni.